Basalım.
Ali senin? Bir şey mi söyledin?
Anne sen basar mısın?
Tamam kızım.
Endişelenmesi çok normal değil mi sence de? Hani ortada bir cinayet var ya. E o da benim babam.
Kapı
Üstelik
Yeni evimiz çok
çalıyor.
kendisi bir polis.
güzelmiş. Ay.
Her şeyin en kötüsünü düşünmek zorunda.
Öyle mi? Kötüsü.
Merhaba abla.
Merhaba.
Her şeyin en kötüsü.
Hoş geldin.
Ben kötü değilim Seher.
Ay.
Ben kimim biliyor musun? Ben o münazarada tanıdığın Ali'yim. Adaletin peşinde, doğru bildiği yoldan ayrılmayan Ali'yim. O silahlı adamları tanımıyorum.
Yeni eviniz ne kadar güzelmiş.
Onlara da güvenirim. Tanımak da istemiyorum sizi de.
Teşekkür ederiz.
Ben kimim biliyor musun?
Ee, şemsiye kapatalım.
Ben o edebiyat gecesinde aşktan umuttan bahseden Ali'yim.
Verin bana, ben götüreyim. Gel.
Ay
Gel sen
Efekan. Seni yumuşatmaya gelmiş.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Dur. Şşt, şşt.
Akşam baloda şiir gecesi yapacağız.
Gelsenize.
Ne oldu?
Gelirsen beni çok mutlu edersin.
Ay, siz ne yapıyorsunuz?
Hadi gel şunları koy.
Tabii sen de arkadaşlarınla.
Siz ne yapıyorsunuz?
Baban seni uyardı diye gelmek istemezsen de anlarım.
Y- yeni evimi gördü bizim. Ay, evet çok güzelmiş yeni eviniz.
Ama gelirsen de orada göreceğin tek şey
Ne ya?
senin tanıdığın Ali.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ya sordu ya.
Ne yapıyorsunuz?
Dolaşıyoruz öyle evde.
Ha, tamam. Şunları şu yere bırakalım.
Hadi koyarız be.
Askılık niye almadınız? Askılık güzel olurdu bence.
Daha yeni onu sipariş ettik. Buralarda çok güzel yoktu da.
Ha. Tamam. Gel.
Gel dur sen geç, ben bir şeyler hazırlayayım.
Ali burada mı?
Otur sen.
Evet abi.
Tamam.
Böyle şüphe duyulacak bir şey yapmadı.
Evet, masayı da koyduk.
Bunu da koyalım. Tamam. Şimdi yemekleri getirir o sen.
Önce hafiften
Şunu fırına koyayım. Tamamdır, tavuk pişti.
bir kadının suya değiyor ayakları.
Yani ben şiirin çok açık kullanmasından ya da tercüme edilmesinden yana
İstanbul dinliyorum. Gözlerim kapalı.
Abla sossuz da olur.
değilim.
Ama hani böyle lisede sınav yaparlardı ya.
Tamam.
İşte şair burada ne demek istiyor falan gibi.
Ben ne yazsam hoca hiçbirini kabul etmez.
Dinliyorum.
Evet.
Çocuklar hadi gelin. Ben çağırayım abla, senin içecekleri hazırla.
Tamam sen git.
Cıvıl cıvıl
Anlatmak istersin anlatamazsın.
Çekik sesleri geliyor topraktan.
Orada kaldım.
Şiir, duygu gibi işte.
Bahar rüzgarında.
Anlatmak istersin anlatamazsın.
İzin ver de ben bir gideyim.
Ya bir şey kelimeler bu kadar
Resma.
Evet çocuklara bir bakayım.
kifayetsiz.
Biraz. Evet. Bırak şunu.
Harika bir bulduk. Hadi gidiyor muyuz? Evet ya, beni de babam bekler zaten. Gitmemiz lazım.
Geldik.
Hoş geldiniz.
O zaman biz yavaştan iznini isteyelim artık.
Lidya. Efekan gelin bakalım.
Tamam. Ee, iyi ki geldiniz.
Yani Nike.
İyi ki davet ettin, çok
Minder var mı?
Minder mi?
Bana niye içecek getirmedin?
Minder mi? Burada.
Sizler beğendiniz mi?
Yani arkadaşlar şaşıracaksınız ama ben burayı bayağı sevdim.
Hı.
Ne güzel. İnşallah siz de beğenmişsinizdir.
Çocuklar. <clears throat> Burada sadece böyle olunca bir değişik olurum, birkaç şey getireyim. Evet tamam.
Çocuklar ayakta kaldı ama.
Getireceğim. Gelin.
Ne o, o ne ya?
Heh, burada çocuk var. Ne oldu canım?
Hiç. Çekil ya şuradan.
Esma.
He he. Yeseydiniz bana ne?
Kızım ne yapıyorsun?
Ne anne, yabancının evi mi sanki ya?
Yoo, yemek ye hadi.
Ağlamayın öküzler. <laughs> Siz zaten yemeyecektiniz ki, sütünüz var yani ne?
Ne yaptın? Esma.
Ama bunlar öküz mü ya?
Kızım oha yani ya.
Ay neyse.
Tamam bir şey ama ben onları şimdi yaparım.
İki para gönlünü alırız.
Ya boş yapma Esma.
Ya. Ya.
Aa! Dur.
Ya ne yaptın? Ne yaptın?